Burnout2 oyunu çıkış yaparken yapımcılar tamamen illegal bir satış kampanyası yürüttüler. Oyunun çıktığı gün kendi arabanızda hız sınırını geçerek ceza yerseniz yapımcılar bu cezayı ödeyeceklerini açıkladı. Bu kampanyanın ne kadar kötü yerlere gideceği aşikar olduğundan İngiltere devleti hızlıca araya girdi ve satış kampanyasını durdurdu. Cyberpunk 2077'nin yan görevlerinde birinde bulunan cenazede ölen kişinin hologramının yansıtıldığını görüyoruz. Sevdikleri için oldukça tatlı bir durum olsa da mizahın yeri ve zamanı olmaz diyerek hologramı hacklersek ölen kişinin yakınlarına unutulmaz bir an yaşatabiliyoruz.
Dad? Daddy?
Someone turn it off!
Payday 3'ün başlarındaki soygunda arkamızı döndüğümüzde duvarda bulunan bazı ilanlar görüyoruz. Satılık garaj, kiralık daire, hatta kayıp kedi ilanı bile var. Ama asıl ilgi çeken ilan hayallerini takip et yazılı bir QR kod. Bu QR kodu dayanamayıp telefonumuzda okuttuğumuzdaysa bizi şöyle bir şey karşılıyor.